Kokusu ile tanına anason, ilaç ve içki yapımlarında kullanılan bitki türüdür. Binlerce yıl öncesinden kullanılan anason, alternatif tıpta özellikle sindirim düzenleyici olarak tercih edilir. Kabızlık, uykusuzluk, stres ve uykusuzluk problemleri olması durumunda anason kullanılarak sorun giderilebilir. Anasonun faydaları nelerdir? Anason bitkisi dünya genelinde sindirim sistemlerini düzenleyici olarak yaygın biçimde kullanılır. Mide bulantısı, kusma, ishal, gaz sorunları, gastrit ve şişkinlik rahatsızlıklarında giderici etkilere sahiptir. Bunlarla birlikte anason sağlık için çok sayıda faydaya sahiptir. Anasonu hazımsızlık problemlerinde kullanılabilir. Bağırsaklarda meydana gelen gaz sorunlarında tercih edilebilen anason, bademle birlikte tüketildiğine fayda sağlar. Anasonun en çok bilinen yararı mide bulantısını önleyici olmasıdır. Nane ve limonla birlikte tüketilirse mide bulantılarının son bulmasına yardımcı olabilir. Anason kullanılarak yapılan çay sıklıkla karşılaşılan kabızlık problemlerine iyi gelir. Bağırsakları rahatlatıcı etkisi olduğundan sindirimin genel işlevini düzenler. Yemeklerden önce anason kullanımı ishali durdurucu etkiye sahip denilebilir. Uzmanlar kabızlık ve ishali birlikte durdurabilen bitkinin kullanımı öncesi doktorlara başvurulması gerektiğini ifade ediyorlar. Anason tohumları bir bardak suda kaynatılıp içilirse cinsel gücü arttırmaya yardımcı olabilir. Anason uzun yıllardan bu yana balgam sökücü olarak tercih edilen bitkiler arasındadır. Videoyu beğenerek ve görüşlerinizi yorumlara yazarak bizlere lütfen destek olunuz. Sağlıklı ömürler dilerim.